Ya bu 26.10.2018 tarihli bir belge. İmzasız. Ankara Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü antetli. Tarih var ama imza yok. Kim tarafından hazırlandığı belli değil. Bu savcılığın dosyada unuttuğu bir klasörden bahsetmiştik. Savcı kendisi bir çalışma klasörü oluşturmuş. Bazı bilgi belgeler, kanunlar, bazı evraklar, bazı mahkeme kararları. Bu kararların arasında söz konusu 5 sayfalık belge de çıktı. Belge ayrıntılı bir şekilde savcılığın ne şekilde hareket etmesi gerektiğini söylüyor. Figen Başkan'ın, Selahattin Başkan'ın, diğer milletvekillerinin 6-8 Ekim sebebiyle zaten halihazırda yargılandıklarını, fakat o yargılandıkları dosyalarda işte 6 ay ile 3 yıl arasında ceza alabileceklerini, bunun böyle olmaması gerektiğini, işte bu mevcut iddianamedeki şekliyle 37 kişinin ölümünden sorumlu olarak yargılanmaları gerektiğine dair ayrıntılı bir değerlendirmede bulunuyorlar. Aynı zamanda halihazırda milletvekili olan HDP vekillerinin dokunulmazlıklarının düşürülebileceğini, bu soruşturmaya dahil edilebileceklerini, hatta tutuklanabileceklerini belgede söylüyorlar. Peşinden de bu soruşturma üzerinden HDP'ye kapatma davası açılabileceğini söylüyor. Çok ayrıntılı bir belge. Hazırlayanlar muhtemelen emniyet görevlileri değil, muhtemelen hükümetin oluşturduğu bir komisyon hukukçu ekibi, bizim tahminimize göre. Bu belgeden hareketle de savcı sonraki bütün aşamaları buna göre yürütmüş. 2018 yılında bu belge kendisine geliyor. Zaten kendisi özel olarak atanmış bir savcı. 2019 yılında gizlilik kararı alıyor dosyaya. Peşinden de dosyada delil yaratmak için, işte gizli tanık, açık tanık bulmak için ciddi çabalar sarf ediyor. Bunun için de bütün emniyetin, jandarmanın, belki de Milli İstihbarat Teşkilatı'nın tüm imkanları seferber ediliyor. Fakat buna rağmen delil bulamamışken Figen Yüksekdağ ve Sayın Selahattin Demirtaş'ı ikinci defa herhangi bir delil olmadan bu soruşturma kapsamında tutukluyorlar. Onlar tutuklandıktan sonra bu çabaları sonuç veriyor. Önce bir gizli tanık Mahir bulunuyor. Peşinden Kerem Gökalp adlı açık bir cezaevinde tutuklu olan bir itirafçı bulunuyor. Ve bu iddianamenin temelini oluşturan işte ifadelerde bulunuyorlar bunlar.